Eğitim Rehberinden merhaba. Bugün yepyeni bir e, hafta, yepyeni bir programla karşınızdayız. E, uzaktan eğitimi konuşacağız. Aileler uzaktan eğitim sürecinde neler yapmalı, günlük planlarını, programlarını nasıl şekillendirmeli? Hepsini konuşacağız ve çok kıymetli bir konuğum var. Koray Okulları kurucusu ve eğitimci Sayın Koray Varol. Hoş geldiniz Koray Bey.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Koronavirüs sebebiyle e, aileler tabii çocuklarla beraber hem e, vakit geçirme fırsatı bulmuş oldular. Ben böyle değerlendirmek istiyorum açıkçası. Hem de e, teknolojiyi daha etkin bir biçimde e, kullanmayı ve bireysel olarak ders çalışmayı e, öğrenmeye e, odaklandılar. Bu süreçte e, aileler nasıl davranmalı, neler yapmalı? Siz okulda e, e, uzaktan eğitim anlamında neler yapıyorsunuz? E, kısaca öğrenmek istiyorum.
Tabii ki. Öncelikle tüm sağlık çalışanlarına ve tüm emek veren herkese, bütün dünya adına, bütün yaşam adına çok teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten kutsal bir durum, gerçekten hassas bir durum, gerçekten çok büyük bir emek var. Bu noktada herkese sonuna kadar saygı duyuyorum. Aynı şekilde Sayın Bakanımız, Sayın Hocamız Ziya Selçuk Hocam da çok ciddi bir çaba harcıyor ve çocukların arkada kalmaması, çocukların öğrenme süreçlerinin açık olması ve çocukların kendilerini iyi hissetmesine yönelik olarak bütün güçle destek oluyor. Bu noktalarda da hem kendisine sonsuz teşekkürlerimizi hem de yapabileceğimiz ne varsa elimizden gelen bütün güçle destek vermeye de açığız. Şimdi hassas bir dönemden geçiyoruz. Bütün dünya adına hassas bir dönemden geçiyoruz. Yani hiç beklemediğimiz bir durumla karşılaştık. Yani yüz tane, bin tane şey say deseniz, yani bir sürü şey sayar insan ama hani bunu kaçıncı sırada sayar? İnanın bilmiyoruz. Bu hepimizi hem kafasını karıştırıyor, hem korkutuyor, hem dışarı çıkmaktan tutun da bir sürü şeye kadar bizi yavaşlatan bir süreç. Şimdi bunun kendi içinde pozitif tarafları da var, çok zorlayıcı tarafları da var. Pozitif taraflardan bir tanesi şu, çocuklarla ailelerin daha iyi iletişim kurabilmesi adına gerçekten bir sıcaklık, bir destek mekanizması oluşuyor. Ama e, insanın yapması gereken bir sürü şey var. E, onları yapamıyor, onlardan dolayı onları dert ediyor, üzülüyor. Bu da çocukları da yani hani vakit geçirmesi güzel bir şey olmasına rağmen insanı da ciddi anlamda zorlayan ve kafasını karıştıran bir süreç yaratıyor. Hepimiz için inşallah kısa sürede bitecek olan, inşallah sonucunda da güzel şeylere vesile olacak olan bir gelişme e, süreci olur.
İnşallah.
Bütün herkese sonuna kadar saygı duyuyorum. Hepsini destekliyorum elimden geldiği kadar. E, şimdi bu sürecin içerisinde e, çocuklarımızın bazı e, belirsizlikleri vardı. Onların hepsini Bakan Bey sonuna kadar giderdi. E B A üzerinden bütün sistemler açık hale getiriliyor ve pazartesi günü itibariyle, yani yarın itibariyle bütün çocuklar bütün eksiklerini, konularını öğrenmelerini E B A üzerinden devam edebilecekler. Tabii E B A üzerinden yapılan eğitimler çocuğun biraz inisiyatifine, ailenin müsaitliğine, ev ortamının müsaitliğine yönelik olarak değiştiği için E B A'daki alınan eğitimlerin ne kadar gerçekleştiğini ölçümlemek zor bir süreç. Bundan dolayı da sekizinci sınıfta L G S sınavına girecek ya da üniversite sınavına girecek olan çocuklara yönelik olarak yine Sayın Bakanımızın açıklamış olduğu güzel bir sistem var. Gelmiş oldukları konulara kadar, yani yüz yüze eğitime yapılmış olan dönemdeki eğitim sistemlerindeki gerçekleşen eğitimlerle e, çocuklar sınava girecekler. Bu şu anlama geliyor. Aileler bu noktada çok soru soruyorlar. E, iki hafta öncesine, bir hafta öncesine kadar okullarımız açıktı. Oraya kadar olan konulardan çocuklar mesuller. Okullar atıyorum iki hafta sonra açıldı, üç hafta sonra açıldı, belki dört hafta sonra açıldı, belki hiç açılmayacak.
Belki hiç açılmayacak.
Onu inanın bilmiyoruz. En kısa sürede açılmasından yanayız ama iki hafta sonra açıldığını varsaydığımız zaman e, o iki hafta ya da üç haftalık olan dönemdeki yapılması gereken konular sonrasında eklenerek devam edecek. Belki birkaç tane hızlandırılma koyulabilir. Yine o sınav yapılacak, o sınav gerçekleşecek. Hiç açılmaması durumunun çok söz konusu olacağını sanmıyorum. İnşallah açılır ama tutun ki Allah korusun aksaklık oldu ve süreç yine kötü devam etti. Hiç açılmaması durumunda da e, belki sınavın tarihi değişebilir ama Milli Eğitim Bakanlığı şu an sınavı ertelemekten yana olmadığını birkaç kere ifade etti. E, sınav bir şekilde yapılır durumda olacaktır. Sınavın yapılmasıyla birlikte de çocukların okulda öğrendikleri konular çocuklar için aktif soru bölgesinden sorular olarak karşılarına çıkacak. Ee, sadece bu kadar mı olacak sorusunu kaç gün daha okulun kapalı olacağını bilmediğimiz için bunu söyleyemiyoruz. Okul açıldığı zaman oradaki işlenen konular da sürecin içerisine dahil olacak. Bu noktada ailelerin yapması gereken çocuklarına yönelik olarak ciddi bazı önemli mekanizmalar var. Bunun yaşamın bir parçası olduğundan bahsetmek, istenmeyen bir durum olduğundan bahsetmek, evin içinde güvenli olduğunu çocuğa hissettirmek, evin içerisinde kendilerini korudukları zaman ve kendilerini dezenfekte ettiği zaman bir sorun olmayacağına dair çocuğa güven vermek çocuğa her zaman iyi gelir. Ve aile buradaki önemli olan rol model pozisyonundaki olan kişidir. Yani aile kaygıyı belli bir düzeyde ve kendisini kontrol edebilir bir şekilde yaşadığı zaman çocuk oradan onu alır ve onu normal olarak algılayarak hayatına devam eder. Ama aile onu büyük yaşarsa çocuk da onu çok büyük hale getirebilir.
Bunu tatil olarak algılatma, algılamamaları gerekiyor değil mi? E, çünkü bu da e, dolayısıyla ders çalışmama sistemi için e, bir boşluk oluşturmaması gerekiyor. Burada nasıl davranmak lazım?
Evet. Şimdi bu noktada bütün gün çocukla birlikte evde olmak birçok tarafıyla zevkli bir şey. Yani hani çocuğunuzla ilgilenebiliyorsunuz, çocuğunuzu görebiliyorsunuz, çocuğuyla kurduğunuz bağlarınızın miktarını, sayısını ve dozajını arttırabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir alan oluşmuş oldu çocuklar adına da, aileler adına da. Yani süreç üzücü ama orada ortaya çıkan durumda çocukların ciddi anlamda beslendiklerini biz çocuklardan duyup da görebiliyoruz zaten.
Şimdi bir haftalık tatil dönemi bitti. Gelecek hafta itibariyle konu anlatımları yapılacak. Konu anlatımları sırasında ailelerin çocuklarını organize etmesi, o saatlerde internetin başında olmalarını sağlamaları, ücretsiz tanımlanmış olan imkanlardaki internetleri satın alma, yani almaları ve onun üzerinden de çocukların o hareketleri yapabilmelerini sağlamaları önemli. Ee, çocuk olduğu için tabii oyuna yönelik olarak hareket etmeyi çok istiyor. Yani oyun var onun dünyasında, birçoğunun dünyasında ve oradaki şey ona daha zevkli, daha eğlenceli geliyor. Bu noktada ailenin onu yönetmesine yardım etmesi önemli. Yani bazı şeyleri oyun olarak algılaması normaldir, güzeldir ama yapılması gereken işler de vardır. Çocuk onları ne kadar çok yaparsa çocuğun yapabilme gücü arttığını aile bilip çocuğu oralardan, oyundan alıp yapması gerekenlere yönlendirmesi önemli bir süreçtir.
Peki çocukları planlı çalışmaya nasıl teşvik ederiz? Bu süreçte çok önemli olacak çünkü hem E B A için e, e, hem de diğer zamanlar için, sınav çalışma süreçleri için, e, yaşam için de her zaman için öyle çalışma hayatlarında da önemli olacak.
Hı hı. Hı hı. Yaşam için de önemli bir süreç.
Bu e, alışkanlığı, beceriyi, yeteneği nasıl kazandırırız?
Hı hı. Şimdi orada şöyle bir durum var. Aile kendi planını yapabiliyorsa çocuk oradan plan yapmayı öğreniyor genelde. Aile o planı yaparken çocuğuyla birlikte onunla konuşarak plan yaptığı zaman çocuk plan yapmayı daha çok öğrenebiliyor. Aile çocuğuyla birlikte plan yaparak ona göre bir yaşam günü, haftayı, hafta sonunu planladığı zaman ve onu planladıktan sonra da onu uygularken onunla ilgili çocuğuyla konuşursa, bak buradaydık, şimdi buraya gideceğiz, bu kadar süre işte atıyorum beraber oyun oynayacağız, şimdi beraber yemek yapacağız diye plan yaptığı zaman çocuk oradan daha çok öğreniyor. Aile çocuğuyla birlikte plan yapıp uygulama sürecinde çocuğuyla birlikte konuşup akşam da o yapılan plan üzerinden bir durum değerlendirmesine yönelik olarak bir geri dönüt verdiği zaman çocuk plan yapmayı çok daha fazla öğrenebiliyor. Çocuğunuza ne kadar çok plan yapmayı öğretirseniz çocuğunuzun rasyonel düşüncesi, kendisini planlaması ve kendisini organize etmesi çok daha iyi ve çok daha hızlı oluyor.
Peki siz e, okul olarak bu e, uzaktan eğitim sürecini teknolojiyle e, bütünleştirme e, aşamasında neler yapıyorsunuz? E, çocuklar nasıl adapte oldular uzaktan eğitime?
Biz okulumuzu açarken bir uzaktan eğitim paketi zaten satın almıştık. Bütün öğretmenlerimizin mail adresleri, bütün öğrencilerimizin mail adresleri var. Ve o adresler üzerinden biz çocuklarımıza düzenli olarak bağlanarak, evlerindeki internet sistemlerine bağlanarak çocuklara eğitim veriyoruz. Eğitim asistanlarımız var. Çocukların kalkması gereken belli saatler var. Mesela sekizinci sınıfın yaptığı yaşam planlarını anlatayım.
Kaçta kalkıyorlar? Tatil gibi düşünmüyorlar.
Sabah yedi buçukta yok ders çalışıyorlar ve kendileri eğleniyorlar ama ders çalışıyorlar. Yani sabah yedi buçukta kalkıyorlar.
Saat sekize ders çalışmaya başlıyorlar. Sabahları iki tane minik kontrol dersleri oluyor. Onları yapıyorlar. Onun sonucunda saat dokuz buçuk gibi asistanlar onları arıyor. Kaçar tane soru çözdüklerine bakıyorlar. Ne kadar yaptıklarına bakıyorlar. Saat ondan on bire kadar, sonra on beş dakika mola, on bir on beşten on iki on beşe kadar iki tane ders yapıyorlar. Sonra yarım saat yemek molası oluyor. Sonra birer saatlik iki dersi daha oluyor. Saat üçte bitiyor. Yine asistanları arıyor. Bağlanmada sorun var mı? Mentor öğretmenleriyle konuşuyorlar. Ee, öğrenip öğrenmediklerine yönelik olarak ya da nasıl daha iyi öğrenebileceklerine yönelik olarak karşılıklı durum değerlendirmesi yapıyorlar. Ondan sonra mentor öğretmenler tarafından tanımlanmış olan ödevler var. Oyun alanları ile birlikte, yemek saatleriyle birlikte ödev zamanları da belirlenmiş oluyor. Ve çocuk bunları belirledikten sonra da çocukla birlikte o planlamalar tekrar üzerinden geçiliyor. Her akşam da dönüp beni arıyorlar. Bunu yaptık, şunu yaptık, bunları bunları yaptık diye.
Harika.
Ertesi gün yine aynı süreç devam ediyor.
Yani doğru mu anladım? Siz e, bu koronavirüs sürecinden önce de bu sisteme hazırdınız ve altyapınız vardı, değil mi?
Evet. Uzaktan eğitim sistemine hazırdık. Çünkü e, çocukların hafta sonuna yönelik olarak eğitim sistemlerini geliştirmek adına ya da yapamadıkları sorular olursa evden bağlanabilmek adına ya da hocaların daha iyi takip edebilmesi adına ya da akşam ders çalışmakta zorlanan çocukların ders takiplerini yapmak adına uzaktan eğitim sistemi zaten açık ve vardı. Aktif olarak kullanmaya başladık bunu.
Peki çocuklar soru çözmek dışında e, hangi yetkinliklere sahip olmalı?
Hı hı.
Geleceğin insanından neler bekliyoruz?
Aa, çok güzel bir soru. Ee, teşekkür ederim de bu soruyu sorduğunuz için. Şimdi kim başarılı diye baktık biz. Ee, sorumluluk alan çocuk daha başarılı oluyor. Yani aile olarak çocuklarına sorumluluk verdiği zaman, yani bir yemek yapmayı öğrettiği zaman, bir kek yapmayı öğrettiği zaman ya da bir yere gittiği zaman alışveriş yaparken hangi değişkenlere nasıl bakacağını, nasıl ölçeceğini öğrendiği zaman ya da bir sosyal aktivitenin içerisinde kaç kişi var, neler yapmaya çalışıyorlar, ne anlıyorlar, ne öğreniyorlar. Bunu çocuklarınızla konuştuğunuz zaman çocuklarınız daha çok öğrenebilir duruma geliyor. Bir taraftan da şöyle bir şey var. Ee, çocukların e, Türkiye haritasını öğrenmesi <laughs> bence çok önemli bir şey. Dünya haritasını öğrenmesi bence çok önemli bir şey. Çünkü yani çocuklara ders anlatılıyor. İşte Sakarya Meydan Muharebesi anlattırıyoruz, anlatıyor. İşte nerede, şöyle böyle anlatıyor, hepsini yapıyor. Şurada ne oldu, soruları çözüyor. Sonuçta çocuğa dönüp diyorlar ki işte mesela Sakarya nerede? Çocuk bunu bilemiyor mesela. Yani onu birleştiremiyor kafasında. Yani çocukların seksen bir ilin nerede olduğunu bilmesi, bir ortaokul öğrencisinin, kesinlikle bir lise öğrencisinin bunu bilmesi çok işlevsel bir süreçtir. Yani çarpım tablosunu iyi bilen bir çocuk, sayıları hareket ettirebilen, yani atıyorum yedi kere sekiz elli altı, yedi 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 yukarı doğru say dediğiniz zaman iki yüze kadar götürüp sonra sekiz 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 geri döndür dediğiniz zaman bunu yapabilen çocuk daha başarılı oluyor, daha farklı algılayabiliyor, daha çok şey yapabiliyor. Ee, biraz şu an mesela sınava hazırlanan çocuklarda zorlanılan alanlar var. Mesela bazı çocuklar Çok iPad'le büyümüş oluyorlar. iPad'le büyüdükleri için de bazı şeyler zor oluyor. Mesela bir Pisagor üçgeni var diyelim, işte altı sekiz onluk Pisagor üçgeni var, merdiven var. Merd işte sistem soru soruyor, yani Milli Eğitim soru soruyor. Bir metre merdiveni buraya çekersek merdivenin başı ne kadar aşağı iner diye. Çocuk diyor ki merdiven uzar. Hayır, bir tane merdiven uzamaz. Çocuk diyor ki merdiven uzar. Hayır, bir tane merdiven uzamaz. Çocuk diyor ki merdiven uzar. Hayır, bir tane merdiven uzamaz. Çocuk uzar diyor. Nereden çıkartıyorsun diyorum. iPad'de çekince uzuyor diyor. Çocuğun gerçek yaşam çok enteresan, yani gerçekten enteresan.
Aa, çok enteresan.
Çocuğun yaşam becerilerini güçlendirmeniz gerekiyor. Çocuğun yaşam becerilerini ne kadar güçlendirirseniz çocuğun algısı o kadar daha açık oluyor.
Çok mu uzak tutmak lazım? Peki hiç mi vermemek lazım?
Çok uzak değil ama denge kurmak gerekiyor. Yani mesela bakın biz burada kocaman bir stüdyonun içerisindeyiz. Çocukla sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. Mesela bir litre su ne demek diyoruz. Burası kadar var mı diyor çocuk. Onu algılamıyor mesela. Ya da mesela diyoruz ki işte şuradan şurası kaç metredir diye soruyoruz. yirmi metredir diyor. Diyoruz ki bak yani senin boyun ne kadar, senin boyundan düşün, orası onun kaç katı olabilir, yaklaşık olarak ne kadar olabilir diye. Yani ortaokuldaki bir çocukla birlikte ailenin bir metre çalışması yapıp yatağı ne kadardır, boyu ne kadardır, en ne kadardır, kapının yüksekliği ne kadardır, kapının genişliği ne kadardır, bir karış ne kadardır, bunları algılaması önemli. Çocuk bunları algıladığı zaman çok daha fazla şey yapabiliyor. Bir taraftan da bilimsel temelleri araştırmak önemli bir süreçtir. Yani ortaokul ve lisedeki bütün çocukların yani bir sürü ödüller var. Mesela Nobel ödülü almış çok başarılı insanlar var. Nasıl veriyorlar, niye veriyorlar ya da oradaki o işte fiziğin temelleri nelerdir, işte periyodik tablonun özellikleri nelerdir gibi çocuğa çeşitli araştırmalar yapıldığı zaman çocuk daha çok yapabiliyor, daha çok algılayabiliyor. Daha çok algılayınca onu eğitmesi daha kolay, onu hareket ettirmesi daha kolay, onun yapması gereken şeyleri onunla paylaşıp ona onu yaptırmak daha kolay oluyor. Çocuk sorumluluk aldığı zaman sizle birlikte çok ciddi anlamda hareket ediyor. Ama sorumluluk almadığı zaman inanın hakikaten zorlu süreçler oluşuyor.
Hakikaten öyle. Bir de zaman yönetimiyle ilgili sıkıntılar yaşıyoruz biz.
Evet.
Çünkü e, temel bir problem test çözme, işte e, bu süreçler sıkıntı olabiliyor. Zaman yönetmeyi nasıl öğretiriz çocuklara?
Şimdi şöyle, e, öncelikle anne baba olarak ben bunu öğreteceğim diye kafamızda bir ses olması lazım. Yani ben bunu çocuğuma öğreteceğim. Nasıl siz anne olarak çocuğunuzun temiz giyineceğine dair kafanıza karar alıyorsunuz ve bu doğrultuda hareketler ediyorsunuz. İşte giyinirken ne kadar güzel giyindin, akşama kadar kıyafetlerini temiz tut, akşam ben sana pasta yapacağım, tatlı yapacağım, işte kıyafetlerini temiz tuttuğu için teşekkür ediyorsunuz. Komşularınız, teyzesi, annesi, anneannesi birileri geldiği zaman onun önünde onu övüyorsunuz, kıyafetleri temiz olduğu gibi. O zaman çocuk anlıyor ki oralardan bu önemli bir şey, ben bunu yapmalıyım, bu değerli bir şey. Ve ben bundan dolayı daha kendimi iyi hissedeceğim, daha güvende hissedeceğim, daha çok sevgi alışverişi yapabileceğim. Bunu hissediyor çocuk.
Şimdi bu noktada da zaman yönetimini çocuğa öğretmeye karar verdiğiniz zaman evden çıkarken ayakkabılarını yaklaşık olarak ne kadar sürede bağladığını, oradan markete kaç dakikada gidebileceğinizi, ona göre marketin ya da Migros'a gittiniz, bir yere gittiniz, bir alışveriş merkezine gittiniz, orada ne kadar zaman geçireceğinizi, o zamanın ne kadarının işte kahve içerken ne kadarının işte atıyorum arabaya yürürken olacağına dair, tabii yaşam düzeldikten sonraki süreçten bahsediyorum ben size.
<laughs> Şu an için değil.
Şu an değil, herkes evde kalsın, kimse dışarı çıkmasın çok rahatlıkla. Bu hepimiz için geçerli olan bir şey. Ben bile buraya gelirken <laughs> bir sürü kendi kafamda.
Sizi Skype'tan bağlamayı çok isterdik ama e, programımızın formatı e, neticesinden öyle olmamız gerekti.
Evet, ben de Skype'tan bağlanmıştı değil mi? Evet, eşim bir sürü kolonyalar verdi, dezenfektanlar verdi.
Çok teşekkür ediyoruz hakikaten.
Ben teşekkür ederim.
E, desteğiniz.
Ne demek? Ee, şöyle, yani çocukla yaşamı konuşmak önemli bir süreçtir. Ne yapmaya çalışıyoruz? Ne kadar da biz bunu yaparız? Evden kaç dakikada okula gidersin? Ee, sence yaklaşık olarak servisi kaç dakika bekliyorsun gibi sorular sorduğunuz zaman çocuğun düşünme potansiyeli gelişiyor. Buradaki basit ve temel sistem çocuğunuza kek yapmayı öğretme sürecinizdir. Kek kaç dakikada pişer? Mesela hayat deneyimi, hayat deneyimi.
Hayat deneyimi aslında. Sizin bahsettiğiniz her şey hayat deneyimi.
Evet, o hayat deneyimine sahip olan çocuklar bir sürü şey yapabilecekler. Çünkü yaşam onlarla birlikte değişecek, yaşam onlarla birlikte tekrar oluşacak. Ama hayat deneyimi az olan, sadece ders çalışan ya da sadece o matematikteki sistemleri anlayan çocuk ileride ciddi anlamda zorlanıyor. Yani o hayat deneyimi olan kişiler onları yönetmeye başlıyor. Hayat deneyimi olan kişiler onlar üzerinden e, bir sürü sistem kurmaya başlıyor.
Bir de ezberci bir sistem var. Bunu nasıl önleyeceğiz? Çocuklar çok ezbere e, bir yapıya sahip.
Şimdi bazı şeylerin ezberlenmesi ister istemez gerekiyor. Yani hani atıyorum renkleri de hani öğreniyoruz ama ezberliyoruz. Yani oranın siyah olması, işte onun beyaz olması, işte oranın gri olması gibi ya da çarpım tablosunu ezberliyoruz ama bunu ezberlerken yaşamda ne işe yarayacağını çocuğa anlattığınız zaman çocuk daha çok onu aklında tutabiliyor, daha rahat aklında tutabiliyor, daha anlamlı bir şekilde aklında tutabiliyor. Sonra onu başka bir şeyle birleştirebiliyor. Bunu bunun için yapıyoruz değil mi anne? Ya da bunu yaptığımızda böyle olur anne diye çocuk size cümleler verebilir. Bu verdiği cümleler de çocuğun düşünme sistemlerine yönelik olarak size geri dönütler verir. Ne kadar düşünüyor, ne kadar anlamlı düşünüyor, ne kadar yapabiliyor diye. Yani şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu zor dönemlerde birçok aile çocuklarıyla beraber evde, yani kendi performansını gerçekleştirmekte olan işte koruma güçleri var, işte sağlık hizmetleri var, bir sürü boyut var. Ee, evde olan aileler var. Çocuklarıyla birlikte öğrendikleri konuları ne kadar öğrendiğine dair bir kontrol yapsınlar. Öğrenmenin ne kadar gerçekleştiğini görsünler ve oralardan çocuklarına yönelik olarak yardım sistemleri geliştirsinler.
Eksikleri anlasınlar, değil mi?
Eksikleri anlasınlar. Çünkü e, bazı çocuklar ciddi anlamda az öğrenebiliyor. Bazı çocuklar ciddi anlamda zor öğrenebiliyor. Şimdi erken yaşta bunu tespit ettiğiniz zaman, çeşitli uzmanlarla çalıştığınız zaman yaşam çocuk için ve aile için çok daha kolay hale geliyor. Ama bu tespiti yapmayıp işte okul bunu halletsin, bu okulun sorunu, okulun problemi tarzında yaklaştığınız zaman okul onu çoğu zaman yapabiliyor ama yapamadığı zamanlar da oluyor. Yapamadığı zamanlarda da zorlanacak olan sizin çocuğunuz olmuş oluyor. Ya da atıyorum işte o çocuğun işte Alp, Berke, Arzu neyse yani o olmuş oluyor. Bu da bütün yaşamını etkileyecek olan bir süreç oluşturmuş oluyor.
Burada çözüm odaklı ilerlemekle ilgili aslında değil mi? Siz bu konuya nasıl bakıyorsunuz? Çöz-, çözüm odaklı yaklaşım nedir?
Çözüm odaklı yaklaşım, iyiye giden süreçlerin daha iyiye gitmesine yönelik olarak onun geliştirilmesi sürecidir. Çözüm odaklı yaklaşım, o anın içerisinde iyi olan süreçlerle uğraşıp onların potansiyellerini arttırma sürecidir. Çözüm odaklı yaklaşım, sıkıntıyı yok saymaz ama sıkıntıyla uğraşmaktansa iyiye yönelik olan yapıları geliştirip o iyinin derecesini arttırıp o iyinin derecesini arttırdıktan sonra iyi ile olan eşleşmenin artmasıyla birlikte sıkıntının azalması varsayımı üzerinden hareket eder. Çok ciddi psikologlar, çok sağlam terapistler çözüm odaklı yaklaşımı kullanarak insanların çok daha iyi olmasını, daha iyi hissetmesini, daha iyiye yönelik olarak hareket etmesini yapabilirler. Mesela çözüm odaklı yaklaşımla ilgili olarak bazı minik bilgiler verebilirim. Mesela bu sürecin bu sürecin içerisinde mesela aile olarak evdeyken şunu gözlemleyebilirsiniz.
Çok seviniriz.
Siz ne dediğiniz zamanlarda çocuğunuz daha iyi ve daha uzun çalışıyor. Bu bir çözüm odaklı yaklaşım sorusudur. Mesela siz ne yaptığınızda çocuğunuz daha çok odaklanarak çalışıyor. Bu da bir çözüm odaklı yaklaşım sorusudur.
Ya, pozitif yaklaşımla desteklersek belki, değil mi?
Evet, pozitif yaklaşımla desteklemek önemli ama çözüm odaklı yaklaşım iyiye giden anı bulmaya çalışıp onu arttırmaya yönelik olarak soru soran bir sistemdir.
Etkili oluyor. Bir de ilgiyi keşfetmek, hani neye çok ilgisi var acaba, yeteneği belki keşfetmek, o da uzmanlık gerektiren bir şey esasen değil mi?
Hı hı. Yetenek. Şimdi şöyle,
Çok anlamak için.
şöyle mesela bazı çocuklar daha çok mekanik şeylerle uğraşmayı seviyorlar.
Evet.
Bazı çocuklar sesleri daha iyi ayırt edebiliyorlar. Bazı çocuklar bir şeylerin içerisindeki ayrıntıları daha çok görebiliyorlar. Bazı çocuklar daha çok konuşup daha çok sosyalleşmeye meraklı olabiliyorlar. Şimdi son yirmi yıldır yapılan araştırmalar var. Yani daha öncesinde M R cihazları gelişmemiş olduğu için beyinde nasıl bir şey olduğunu tam göremiyorlardı ama yirmi yıldır buna yönelik olarak o beyin cihazlarıyla çok ciddi araştırmalar yapılıyor. on beş yaşına kadar biz yeteneklerimizin hepsini geliştirebiliyoruz. Ama on beş yaşından sonra sistem onları buduyor. Dışa dönüklük, içe dönüklük. Bunların ikisi de bir yetenektir kendi içinde. Mesela dışa dönüklük bir yetenektir.
Mesela bir turizmci düşünün. Bir dışa dönük bir insan. İnsanları buradan alıyor, Kapadokya'ya götürüyor, balona bindiriyor, akşam yemek yediriyor, oradan bir yerdeki bir işte eğlenmeye götürüyor, ondan sonra alıyor başka bir yerleri gezdiriyor. O mesela birisinin kapısını çalarken falan tedirgin olmaz. Ama içe dönük orada tedirgin olur. Uyandırır mıyım, rahatsız eder miyim, müsait midir, değil midir? Çok hassas şeylerle uğraşarak onun bir yorgunluğu ve zorlanması içerisindedir. Şimdi dışa dönüklük bir yetenektir. Ama o yeteneğe yönelik olarak bir iş bulduğunuz zaman siz onun karşılığını yaşayabilirsiniz. Mesela e, muhasebe, hani muhasebenin satış, tanıtım, anlatım kısımları değil, bildiğiniz muhasebe yapma noktasında mesela oralarda biraz daha içe dönük insanlar vardır. İçe dönük insan orada bütün gün o sayıların içerisinde onunla mücadele, evet mücadele eder, o, yani dışarıdaki insana o kadar ihtiyaç duymaz.
Odaklanmış bir biçimde.
Mesela dışa dönük bir insanı muhasebeci yaptığınız zaman öbürüyle uğraşır, onunla bir şey konuşur, dışarı çıkmak ister, başka bir şey yapmak ister, öbür taraftaki birilerini bulmak ister gibi hareketler yaptığı zaman o onu yapmakta zorlanır. Ama içe dönüklük de kendi içinde bir yetenektir. Yani bir laborantı düşündüğünüz zaman o içe dönük kişi biraz daha zorlu bir hayatı oluyor ama iki üç kişi ona yetiyor hayatta. Yani bir araştırma yapıyor, öbürü de orada bir araştırma yapıyor. Günde bir kere iki kere onunla konuşuyor. Sonra çıkışta da sekretere diyor ki ben bunları buldum, o ona yetiyor mesela.
Peki çok kısa olarak son olarak e, şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
E, bu yetenek keşfinin yaşı var mıdır? Ne zaman fark edilir?
beş yaşından itibaren yetenekleri keşfetmeye yönelik olarak çok ciddi çalışmalar var. İsterseniz bunları yapan yerlerin isimlerini de verebilirim.
Yani bunu bir anaokulundaki öğretmeni mi fark etmeli?
Yok, uzmanlar var. Ee, bunlara yönelik olarak testler var. O testleri yaptırdığınız zaman o testler yeteneği ölçen testlerdir. Ama dikkat, hafıza, ardışık sıralama, mekansal düzenleme gibi şeyleri ölçen bir test değildir. Mesela çocuğunuzun yeteneği vardır ama odaklanmada zorlanıyordur çocuk mesela. Çocuğunuzun işte bir konuda yeteneği vardır ama hafızasında biraz zayıflık vardır. O başka bir şey. Bunların her birinin ayrı ayrı uluslararası geçerliliği olan testleri vardır. Bu testleri yaptırdığınız zaman oralardan çocuğunuzun Türkiye'de nerede, dünyada nerede olduğu ve nasıl gelişeceğine dair feedbackler alırsınız. Bunlar da çok işlevsel süreçlerdir açıkçası.
Peki ülkemizde pek çok kişinin bunu yaptırmadığını varsayarsak, e, ilkokul seviyesini tamamladıktan sonrası artık geç mi olur bu süreç için?
Yaptırılmasını tavsiye ederim. Hayır. Şimdi her yaşta yetenek testi yapılabilir. O yetenekleri bilmek, yani hani ben atıyorum kırk iki yaşındayım, ben kendi yeteneklerimi az çok biliyorum ama bir on yaşında, on iki yaşında, on beş yaşında, on yedi yaşında, on sekiz yaşında bir çocuğun bir yetenek testi yapılması, ona yönelik olarak bir meslek ve ona yönelik olarak bir yaşam planlaması yapmasına çok ciddi anlamda katkı sağlar. Çünkü şöyle bir şey var.
Hepimiz kendi yeteneklerimizi kullandığımız mesleklerde daha başarılı oluruz ve kendimizi daha rahat ifade edip kendimizi daha güvenli, daha iyi, daha verimli hissederiz. Ve kendimizi daha güvenli, daha verimli ve daha aktif hissettiğimiz durumlarda da bizim yaşamdan aldığımız tatminin miktarı artar. Bu da yaşam memnuniyetimize çok ciddi anlamda katkı sağlar ve mutluluğumuzu daha yüksek potansiyelde yaşayabiliriz.
Peki, katkı ve katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Koray Varol Okulları eğitim e, kurucusu, eğitimci yazar Sayın Koray Varol'a katkı ve katılımlar için çok teşekkür ediyoruz. Eğitim Rehberi kısa bir aranın ardından devam edecek. Bizden ayrılmayın. Çok teşekkürler.